Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki tane resim çizeceğiz. Bu kağıda çizeceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane daha kağıdımız var. Onu anne baba çizeceğim işte arkadaşlar. Bir kağıdı böyle. Arkası kırmızı bir renkli şey. Yazı var orada da. Anne yazdım oraya. Şimdi arkadaşlar baba kağıdını almamışım. Gidip onu alayım. Aldım arkadaşlar. Şimdi çizeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bir tane yani şöyle kullandığım için yani bir tane elimde kamera, bir tane de şey. O yüzden çirkin yapabilirim. Yani özür dilerim. Bir de arkadaşlar bu videoyu en az 10.000 like bekliyorum. Eğer arkadaşlar yaparsanız sizlerle beraber 10 kişi toplayıp daireden son çıkan oynayabilirim. Ama 10.000 gelebilir mi ki? Gelmez ki arkadaşlar. Bence siz eğer yardım ederseniz, yani bana yardım ederseniz, eğer videomu izlerseniz, eğer şey yaparsanız. Bu anne miydi? Hayır, bu babaydı, baba. Arkadaşlar gözlerine bakın. Çok çok şey oldu. Arkadaşlar ben bir vücudunu yapayım gelim. Vücudunu yapmam lazım. Evet geldim arkadaşlar. Şöyle yaptım ama ayaklarını fazla güzel yapamadım bence. Arkadaşlar yani baba yaptım şöyle, babaya benzeyeyim. Ba. Aha. Yaptım arkadaşlar. Şimdi anneye geçeyim. 1, 2, 3 ve 0. Evet anneye yapayım. Annenin şeyini yapayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar annenin vücudunu yapıyorum. Arkadaşlar yaptım, bitirdim. Vücudunu da yaptım. Şöyle balon gibi bir şey yaptım ama olmamış. Ayakları da aynı. Yani anne yazalım şuraya. Anne. Evet arkadaşlar anne yazdım. Şimdi arkadaşlar bitti. Şimdi ben bunu şeye koyayım gelin. Arkadaşlar burada hepsini göstereyim dedim. Koyayım dedim. Arkadaşlar bir de ben Ayıcık serisinin birinci bölümünü çekmiştim ya arkadaşlar. Ben Ayıcık serisinin ikinci bölümünü çekmedim. Çünkü ondan hani yapamadım. Hani yapardım ama vakitim yetmedi. Hem de zordu arkadaşlar çekmesi. O yüzden çekemedim. O zaman bölümünü anlatayım size, ikinci bölümünü, yani sonuncu bölümünü. Şimdi burada. Arkadaşlar bu Muşti şimdi Taco onu üstüne atlıyor ya, yani tabletimi almasın diye. Aslında Muşti kullanıyordu biliyorsanız. Taco kullanıyordu Muşti'yi. Ona nazar yani filan ona düşüttürüyordu. Evet arkadaşlar ondan sonra ben geldim. Ondan sonra ben geliyorum. Tableti alıyorum. Tableti aldıktan sonra hackliyorum tableti. Yani bu Taco'nun. Taco'nun şeyini hackledikten sonra iyileşiyor Taco. Ve iyileştikten sonra Taco ile Muşti barışıyor. Ve Ve ikisi de kardeş gibi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayınız. Eğer arkadaşlar abone olursanız, beğenirseniz dedim ki 10 kişi toplayıp daireden son çıkan kazanır oynarız dedim. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay.